Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken bugün sizlere Karaman'dan sesleniyoruz. Erbay Alüminyum'dayız. Ali Erdinç Bey yanımızda, firma yetkilimiz kendisi. Hizmetlerinden sohbet edeceğiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz teşekkür ederim.
Evet, şimdi size öncelikle kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
2024 yılı kazasız belasız bol kazançlı güzel geçsin dileyelim sizin için.
İnşallah.
Sizi bir tanıyalım kısaca.
Ben Ali Erbay. 14 senedir bu işin içindeyim.
Evet, buralısınız.
Yaklaşık buralıyım, Karamanlıyım.
Tamam.
1,5, 2,5 senedir de bu işte kendi dükkanım var işte kendimiz açtık.
Yani bu isim adı altında 2,5 yıldır varsınız.
Bu isim adım altında 2,5 senedir dükkanımız var.
Nasıl işleriniz?
Allah'a şükür.
Memnunsunuz.
Memnun, şükür halimize.
İyi ki açtık diyor musunuz iş yerini?
Evet, evet,
Peki. Şimdi bölge tabii talepleri oldukça siz insanlara yetişmeye çalışıyorsunuz. Bir mücadele var.
evet.
Şimdi işinizin başlıklarını önce bir öğrenelim. Ondan sonra detayları konuşalım.
Genelde ağırlıkta cam balkon işimiz var. İsteyene cam mekan doğrama şeklinde panjur, kepenk, sineklik, korkuluk bunun gibi çeşidimiz geniş yani.
Hizmetleriniz, yelpazeniz geniş.
Hizmet çeşidimiz geniş.
Nasıl başlıyor çalışma? İlk bir ölçüyle mi başlıyor?
Müşteri bizi arıyor, keşif için gidiyoruz, ücretsiz bir keşif yapıyoruz, ölçümüzü alıyoruz. Eğer kabul ederlerse belli bir 15-20 gün içinde bir üretim ve teslimat günümüz var. Onu kabul ederlerse, fiyatı da kabul ederlerse burada gelip üretimine başlıyoruz.
Süresi verir. Evet. Renkler nasıl? Ne gidiyor bölgede fazla?
Ağırlıkta antrast gri diye bir rengimiz var. Bir de füme cam. Ağırlıkta bu gidiyor.
İkisi.
Balkonlarda. Evet.
Daha çok talep görüyor.
Ağırlıkta o var.
Kullandığınız ham malzeme nereden alıyorsunuz?
Kendini ispatlamış Karaman'da ve Konya'daki büyük firmalarda işimize yetecek şekilde bütçemizin yettiği kadar alıp geliyoruz.
Evet. Alıp buraya getiriyorsunuz.
Evet.
Burada artık montaj işleri burada mı hazırlanıyor?
Bütün her şeyini burada hazırlarız. Cam ölçüsü, siparişi, her şeyini ayarlarız. Burada toparlarız. 15-20 gün içinde de müşterimize teslim ederiz.
Hizmet ağınız nereye kadar uzuyor şu anda? Yani nerelere gidebiliyorsunuz? Karaman var.
Karaman içi zaten var. Köylere gidebiliyoruz.
Köyler var. Tamam.
Bütçe ve fiyatlarda anlaşıldığı sürece diğer illere de gidebiliyoruz.
Farklı illere de. Siz Mersin'e bir gitmişsiniz herhalde. Oraya bir hizmet yaptınız yani.
Evet, oraya gittik.
Peki size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu 2,5 yılda tabii sizi tercih eden müşterileriniz var. İnsanlara bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ya bu zamana kadar yaptığımız işlerde el emeğimiz düzgün olduğu için, kaliteden de ödün vermediğimiz için yaptığımız işlerde diğer müşterilerimiz mesela bir yerde oturuluyor, tavsiye ediyorlar.
Evet.
Ben onlara buradan teşekkür ediyorum.
Güzel.
Silsile yoluyla duyuluyor değil mi hizmet? Güven de önemli sizin sektörde, değil mi?
Duyuluyor. İnternetten bakıp görenler oluyor. Bir de daha çok yönlendirme, işte biz buna yaptırdık, temiz, düzgün diyerek.
Evet, evet. İşte silsile yoluyla böyle birilerine anlatıyor herkes.
Aynen öyle.
Markanız, isminiz duyuluyor.
Evet.
Kaliteli işçilik, iyi malzemeyle buluştu mu ortaya güzel işler çıkıyor diyebiliriz.
Aynen öyle abi.
Peki ben size, ekibiniz de var burada, başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ediyoruz.
İlerleyen zamanda inşallah büyüme hedeflerinizde görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.